Ülkemizde herkes geçtiğimiz günlerde Susurluk yakınlarında meydana gelen ve pek çok kirli ilişkiyi ortaya çıkartan trafik kazasını konuşuyor. Ve bir üçgen tartışmasıdır gidiyor. Polis, mafya, siyasetçi üçgeni ülkenin gündeminde baş köşeye gelip oturdu. Herkes siyah Mercedeslere kuşkuyla bakmaya başladı. Mert Ali gündemin bu en önemli konusuna gerçekten farklı bir gözle baktı. Geçtiğimiz günlerde Susurluk'ta bir Mercedes'in kamyona çarpması sonucu ortaya çıkan siyasetçi, mafya ve polis üçgeni üzerindeki e, suskunluk devam ediyor. Bu konuda konuşacak, iddiaları değerlendirecek bir yetkili bulmaksa e, oldukça zor sevgili seyirciler. Ah. Efendim nihayet sorularımıza yanıt verecek bir başka Mercedes yanımızda durdu. Sanıyorum sorularımıza cevap verecek bir yetkili, bir siyasetçiyle beraberiz. Efendim siyasetçi, polis, mafya üçgeni hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz? Konuyla ilgili sorulara geçmeden, iddialara geçmeden önce.
Efendim şimdi bu Prizma programının e, üçgenleri beşgenleri fazla abartmaması lazım. Çünkü devletin kendine has geometrik şekil ve alanları mevcuttur. Ee, şöyle ki bu piramidin tabanından tepe noktasına kadar bir görev taksimiyle olur. Üçgenlerde kesişen doğrular olabilir. Birbirini tamamlayan yahut ters düşen açılar da olabilir. Ee, bu nedenle bir iki münferit olaydan dolayı e, kamu görevlilerini hemen çember altına almamak lazım.
Ama sorun dairelerden çıkıyor.
Şimdi efendim daireler e, aynı merkezli iki çember arasında kalan alanlardır. Bu çemberlerden biri bürokratlardır, bir diğeri siyasetçilerdir. Bu daireler arasında rantlamak isteyen e, aykırı gruplar olabilir. Yani bu aykırı e, grupların ya da daha doğrusu geometrik ifadeyle doğruların iz düşümlerine bakarak e, herkese küpünü dolduruyor e, gözüyle değerlendirmek e, ya da e, bu hukuk devletini silindir gibi ezen e, bir iki kişiyi genelleştirmek e, gerçekten insafsızlık olur.
Yani tam devletin e, geometrisine göre konuştunuz efendim.
Hayır efendim, yani e, bir iki münferit üçgene bakarak e, devletin trigonometrisini çıkarıp e, hesaplarına, kitaplarına çetele tutmanın alemi yok demek istedim.
Türkiye'de mafya var mı?
Bu ülkede mafya olsaydı Cumhurbaşkanı çıkıp mafya yok diyene bir kamyon mafya yollardı.
Adı karanlık işlere karışan siyasetçiyi, mafyayı, polisi diğerlerinden ayırmak gerekmiyor mu?
Bu ülkenin vatandaşlarını mafya, siyasetçi ya da e, polis diye ayırmak biliyorsunuz anayasanın eşitlik ilkelerine ters düşen bir olay. Çünkü aslında herkes Türkiye için çalışıyor ama kimin elinden ne kadar gelirse.
E, bir başka açıdan bakacak olursak e, devlet bile artık e, her şeyi devletten beklemez durumda.
Siz mafya devletinden yana mısınız?
Hayır efendim, öyle bir şey demek istemedim. Yani hukuk devletinde e, herkesin söz söyleme, yönetime katılma hakkı vardır. Yani e, devlet mafyayı ikinci sınıf vatandaş olarak mı görecek? Herkesin e, bilgisinden, tecrübesinden yararlanmak lazım bence.
Yani bir yerde mafya devlete alternatif mi?
Efendim, madem açıldı konu, e, mafyada devlette olduğu gibi bir ihmal söz konusu değildir. Yani verilen gün ve saatte işlem tamamlanır. Öyle erteleme, ileri gün e, tarihte gün verme yahut yeni bir vaat söz konusu değildir.
Peki bu işin ekonomik boyutu nedir efendim?
E, mafyada serbest rekabet kuralları işler, maaşlar oturmuştur. Öyle kafaya göre bir eşel mobil e, sistemi görülmez. Yani e, bayağı e, dengeli ekonomidir.
Mafyada istihdam sorunu var mı?
E, mafyada tam bir sosyal devlet e, modeli e, söz konusudur. Yani becerinize bağlı olarak e, inşaat sektöründe, çek senet tahsilinde, e, kaldırımda yahut işte bir başka e, alanda iş e, bulunur. Kimse aç kalmaz. E, hatta hatta içeride bile iş imkanı e, yaratılır. E, dolayısıyla oldukça sosyal bir e, yapıdadır mafya.
Peki mafyada hiyerarşik yapılanma nasıldır?
Efendim, mafyanın hiyerarşik yapısı e, devlette olduğu gibi tepeden inmeci gelmez üst düzey yetkililer. E, bu e, basamak basamak çıkılan bir olaydır. E, topuktan başlar, bacağa sıçrar, daha sonra yukarılara çıkar.
Ee, siyasetçi mafya polis üçgenini suni buluyorsunuz anlaşılan.
Şimdi efendim, e, devlet herkesi, her e, kesimi düşünmek zorunda. E, ben buna karşılık olarak küçük bir ricada da bulunabilirim. Ee, Şimdi bir başka e, açıdan bakacak olursak e, devlet denetiminde genel evler var biliyorsunuz. Yani bu e, devletin genel evleri var diye e, devlet fahişe düzleminden mi bahsetmek lazım? Abartmamak lazım.
Kara paraya karşı değilsiniz öyleyse.
Şimdi efendim, paranın karası, beyazı, yeşili, moru olmaz yani para paradır. Bu nedenle parada renk, dil, din ayrımı yapmayalım.
Evet, şimdi Mert Ali ile Susurluk'taki kaza ile ilgili ipuçlarını değerlendirmeyi sürdürüyoruz. Ee, efendim bir Mercedes'te siyasetçi, mafya ve polisin bir arada bulunmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim, Mercedes'e binmek için iyi hal kağıdı gerekmiyor tabii. Bence alın yazısı bir araya getirmiş bunları. Acı bir tesadüf yani.
Ee, nasıl bir tesadüf?
Şimdi efendim, memleketimizin e, güzide siyasetçilerinin ve e, vefakar polisimizin e, mafya ile tatile çıkması diye bir şey söz konusu olamaz. E, hoş, insanın ne olduğu tatilde anlaşılır ama Ee, sanıyorum mafya diye suçlanan rahmetli e, otostop yapmış olabilir. Yani karayolunda başına bir şey gelmesin diye arabayı almış olabilirler. Çünkü e, malum biliyorsunuz e, ülkemizi gündüz başkaları, gece daha başkaları yönetiyor.
Buna gerçekten inanıyor musunuz?
Şimdi aslında inançlı olmakta fayda var. Yani ilahi adalet sizi karayolunda da e, bulabilir. Kara trende de karşınıza çıkabilir. Hatta e, karakolda bile bu e, tecelli edebilir.
Bu otostop olasılığı yüksek mi sizce?
Efendim bu elim kaza e, biliyorsunuz e, Mercedes'in kamyonu arkadan çarpması şeklinde gerçekleştiği için sanıyorum e, damperden düşmüş olabilir o şahıs.
Arabadan çıkan silahlar için ne diyeceksiniz?
Güzel bir soru tabii. Şimdi efendim bu e, Mercedesler diğer arabalara benzemezler. E, böyle yayla gibi, hükümet gibi arabalardır. E, bu silahlar aksesuar olarak verilmiştir. Yani isteğe bağlı olarak roket atar da taktırabilirsiniz bu arabalara ya da kimyasal silahla da donattırabilirsiniz.
Ama birden fazla silah çıktı.
Şimdi efendim dört lastiğin yediği oluyor da bir silahın neden stepnesi olmasın rica ederim mesela. Yani abartmayalım.
Arabadan çifte hüviyet çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, globalleşen bir dünyada çifte pasaport problem yaratmıyor. Yani çifte hüviyet neden bu denli dikkat çekiyor? Yani Ahmet olmuş Mehmet olmuş ne fark eder? Yani biri ana tarafının vermek istediği isimdir, biri baba tarafının koyduğu isimdir. Yani mahkeme kanalıyla isim değişikliğine gitseniz yıllar alır. Bu pratik olarak çözümlenmiş.
Sizce bu konunun üzerine gidilmeli mi?
E, malum olduğu üzere e, ahlaki kurallar e, ölünün arkasından konuşmamızı hoş karşılamaz. E, ayrıca hukuk açısından da e, bugün hayatta olmayan insanların cevap hakkını e, zedelemiş oluruz.
Ne yapmak gerekiyor?
E, öncelikle o kamyoncunun e, dış bağlantılarını bir dingil demek lazım. E, daha sonra bu yeşil ehliyeti nereden aldı o e, saptanmalı. E, bunun dışında e, kamyon ruhsatı verilirken e, geniş bir güvenlik soruşturması şart oldu bundan sonra. Ve de e, kamyonların e, trafiğe çıkış saatlerini e, daha da daraltmak e, bence.
Sizin de çeşitli münferit olaylara karıştığınız söyleniyor.
Efendim ben böyle bir şey hatırlamadım. Röportaj dediniz, burada sorgulama yapıyorsunuz. Rica ederim. İhalelerimden beni alıkoyun. Bakın kamyon geliyor zaten.